Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugünkü anlatacağım sohbetimin, vaazimin konusu misafirlik ve davet adabı. Sosyal hayatta misafirlik ve davetin önemli bir yeri vardır. İslamiyet gerek akrabaların gerekse de Müslümanların birbirlerini ziyaret etmesini teşvik etmiştir. Ayrıca dinimizde eşe, dosta, arkadaşlara, ahbaplara yemek yedirmek de çok güzel bir sünnet olarak belirtilmiş ve yedirip içirme teşvik edilmiştir. Müslüman misafir ağırlamayı ve ona her türlü izzet ve ikramda bulunmayı mukaddes bir görev bilir. Misafiri ilahi bir armağan olarak kabul eder. Kur'an-ı Kerim'de birçok peygamberlerin misafirlerini en iyi şekilde ağırladıkları ve ikramda bulundukları anlatılıyor. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem misafire ikram konusundaki sözleri de bu konuya daha fazla önem vermemizi sağlıyor. Nitekim bir hadisi şerifte şöyle buyurulmaktadır. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikram etsin. Misafire ikram bir ibadettir. Misafirlere karşı güler yüz ve tatlı dil göstermek, her şeyin en güzelini ikram etmek yapmamız gereken görevlerimizden birisidir. Bizler bu hizmetleri bir ibadet aşkı içerisinde yapar ve misafirin de duasını alırız. Misafirin duasının kabul olacağını Peygamber Efendimiz bildirmiştir. Şu üç kimsenin duası kesinlikle geri çevrilemez. Birincisi mazlumun duası, ikincisi anne babanın evladına duası ve üçüncüsü misafirin duası. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.